Merhaba arkadaşlar, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğrenci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tıp Fakültesi'nde intörn hekimliği anlatacağız. Tıp Fakültesi intörn hekimlik son sınıf eğitimdir, yani altın sınıf eğitimdir. Dolayısıyla bugün röportaj yapacağımız kişiler artık öğrenci değil, mezunlar. İlk sorumuz intörn hekimlikte amaç nedir, ne öğretilir?
İntörn hekimlikte ne öğretilir? Aslında en büyük soru bu. Tüm intörnlüğün sorusu olabilir. İntörn hekimlikte senin ilk beş senede gördüğün gibi bir hoca-öğrenci ilişkisi çok fazla olmuyor. Sen bir işleyiş sürecin, hastanenin bir sistemi var, onun bir parçası olmaya başlıyorsun. Ve buna en alttan giriyorsun. Kadın doğumda benim bir anım var Angarya olarak. Kadın doğumda telefon olarak kullanıldım ben. Yani çağrı atıldım, <laughs> S M S atıldım bildiğin. Yatacak yer veremiyorsak nöbette tutturmayalım diyordu. O yüzden genel cerrahide nöbetimiz yoktu.
Hep kolorektal cerrahisini gördüm. İşte aslında e,
Bir ay boyunca böyle.
<laughs>
<laughs> şöyle,
<laughs>
Hangi hocaydı senin?
benimki Mustafa Hoca'ydı.
Benim de Mustafa Hoca. Ama biz, ben sadece kolorektal görmedim.
Sen de sadece kolorektal gördün o zaman.
Bizi de safra da alıyorlardı.
Nasıl?
Yani meme almıyorlardı mesela. Meme ayrı bölüm.
Tamam. Olabilir. Ama yine de böyle şey sınırlı. Mesela her meme hiç olmamıştır.
Meme olmadı ama ben her birkaç tane <laughs> gördüm.
Öyle mi? Ama benim dediğim her şey patladı şu an.
<laughs> Ama dediğim gibi mesela meme de çalışıyor.
<laughs>
Mesela Şurak diye bir arkadaş vardı. Bir ay boyunca meme ameliyatına girmiş çocuk. Yani başka hiçbir şey yapmamıştı.
Evet. <laughs>
<laughs> Güzeldi o da ama herhalde dahiliyenin en güzel kısımlarından bir tanesi de ben hayatımda yemediğim kadar baklavayı, hayatımda yemediğim kadar kebabı dahiliye internünde yedim. Mesela Afyon'a bir asistan abimizin düğününe gitmişti arkadaşlar. Ben burada. Yani şu an ben mesela bir sınava tabi değilim. Geç kalma mevzum yok. Bana da aynı şekilde sorular soruluyor her yerde ve bunu öğrenmem gerektiğini o an anlıyorsun aslında. Aslında benim orada anesteziyle bir işim yok, entübasyonla bir işim yoktu. Sohbet muhabbet kurduk. Abi biz de yapalım, bize de öğretin dedik ve sonra yaptırdılar. Entübasyon ne işime yarayacak diye bir şey yok. Ben gittiğimde yoğun bakıma ikinci günümde tek nöbet tutmaya başladım. yirmi beş tane üçüncü basamak hastası vardı ve yapmak zorundaydım entübasyonu. Onların öğrettiği trik noktaları bilerek gittiğim yerde ya da şu an olduğum yerde e, bocalamıyorum. Hani bir şeyler bildiğimi hissediyorum. Ya da hastayı nasıl takip edeceğim, hasta neye dikkat edeceğimi, nasıl anamnez alacağım, nasıl muayene edeceğimi, yakınıyla nasıl konuşmam gerektiğini, bunları sana ders olarak anlatmıyorlar ama intörnlük boyunca senin gözlemlerinle ya da e, sana olan davranışlarla öğreniyorsun. Bu da intörnlüğün aslında en güzel yanı, iyi değerlendirmek gerekiyor. Daha kafan rahat, yaptığın hareketin azarını yemeyeceksin ya da bir şey olmayacak. Sen sana söyleyeni yapıyorsun. E, kafan bu kadar rahatken ne kadar bir şey öğrenebiliyorsan o kadar kâr aslında. Benim en çok takıldığım noktalardan birisi intörn diye seslenmeleriydi. Bizden önceki senelerde de buna takılan arkadaşlar vardı.
Hani çalıştığın yerde intörn hekim denmesi sana gerçekten daha iyi hissettiriyor. Sen de insanlarla konuşurken hemşire demeyeceksin, hemşire hanım diyeceksin, hemşire bey diyeceksin. Onlarla bir seviyeli konuştuğunda herhangi bir problem yaşamazsın. Ben yaşamamıştım, sen yaşadın mı?
Ben de yaşamadım. Hep iyi yaklaştım. Onlar da iyi yaklaştılar sağ olsunlar.
Gerek yok böyle şeylere.
Ya böyle şey işte <laughs> yani sonuçta <laughs> sonuçta herkes aynı iş hayatında.
Biz anladık falan. <laughs>
Şartlar mükemmel değil.
TUS'ta kaç puan yaptığın değil, nerede mutlu olacağın önemli. Hani kaç yaparsan yap bir yere yerleşiyorsun ama mutlu olacağın şeyi iyi belirlemen gerekiyor. Ne beklediğini hayattan iyi belirlemen gerekiyor. E, altmış beş yaparsın, yetmiş yaparsın, kırk altı yaparsın. kırk altı ile giden kişi daha mutlu bir hayat geçirebilir. Gelecek senelerde de hani bizler ve daha önceki mezunlarla beraber bir mezuniyet, e, Mezunlar Derneği gibi bir oluşum içerisine gidebilirsek daha fazla görüşmek isteriz sizlerle. Okulumuzla bağımızın asla kopmasını istemeyiz. Yani bununla alakalı planlarımız, düşüncelerimiz de var. İnşallah bunları da gerçekleştirmek isteriz.